起梦来。 Ne çalıyorsun? Türkü. Ne türküsü? Halk türküsü. Yasak. Öyle şaklı gibi yerde oturup da türkü çalıp söylemek yasak. Bundan sonra batılı besekaları çalacağız. Şunları çalacağız. Guseppe Verri. Frenz. Suatit. Bernd. Frenz. Derrick. Kopin. Fischhant. Banger. Jomemez. Var. mı Mis. Hrayer. Inter. Jink. Hiçe. Hankong. Kolsk. Sel. Antonin. Antonin ağır durak. Kostel, rast her her. sıpatın boş. Hmm. Johan, mastan, son. Böyle köy gibi türkü nerede söylüyorsunuz? Siz köylü müsünüz? Batılı olacağız. Çağdaş olacağız. Modern olacağız. Mutlu olacağız resmi olarak mutlu olmanı söylüyorum. Niye mutlu değilsin? Mutlu ol bakın. Mutlu ol kardeşim. Mutlu ol. Bekliyorum. Mutlu ol. Ol. İsyan mı ediyorsun lan devlete karşı? Bak oğlum. Mutlu ol mutlu. Hi yap bize bakalım. Niye mutsuz mutsuz bakıyorsun? Mutlu ol diyorum sana kardeş. Mutlu ol. Mutlu ol batırı söyle. Mozart. Gaf çalınacak. Ama ama Mozart Mozart çalınacak. Onu da çalarız. Bence bu batı değil. Mozart, Mozart'ın 40. senfonisi. Sazla batı olur mu hmm. lan? Vivid von Beethoven çalacaksın. Olur. <laughs> kapsa benim niye bu hoşuma gidiyor? Bu kalp mı lan? Metofun dokuzuncu senfonisi bu. Metofun böyle güzel mi lan?